Tek sıkıntımız <laughs> tuvaletin kapısı yok. Buraya çıkıp sabahları e, balonlar izleniyormuş arkadaşlar. Ay düşüyordum. Ben en son iki yüz euro falanken <laughs> bırakmıştım. Gökhan doğal yaşam alanını bulmuş gibi. <laughs> Gökhan yok arkadaşlar. Kocamı kaybettim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Kapadokya'dayız ve odamızdayız. E, videonun girişini Kapadokya'da yapmak istedim. Böyle arabada falan filan öyle geçiş yerlerinde çok fazla video çekesim gelmedi. Zaten çok kötü bir gece geçirdim. Yani dün gece saat ikiye üçe kadar uyuyamadım. E, sabah da altı yedi gibi kalktık, hazırlandık ve apar topar yola çıktık. Yol boyunca da böyle yarı uyur, yarı uyanık halde e, şey yaptım, yolculuk yaptım. <laughs> O yüzden hiç video çekemedim. Bu arada oda çok karanlık oluyor. Kapıyı kapatınca kameradan onu fark ettim. Kapıyı açayım. E, şeydeyiz yani Kapadokya'nın Avanos e, bölgesindeyiz arkadaşlar. Ve böyle bir <laughs> mağara odası gibi bir şey aldık. Zaten birkaç video öncesinde söylemiş olmam lazım sizlere, işte bu evlilik yıldönümü için bir plan yapmaya çalışıyoruz diye. Ekim ayı içerisinde bu otelde yer bulamadık. O yüzden gelemedik. Kasım'a sarktı. Şu anda da Kasım'ın dokuzundayız. Yani Kasım'ın ilk haftası da doluydu. İkinci haftası e, geldik. Maalesef biraz böyle yıl dönümümüzün bir iki hafta, <laughs> üç hafta kadar ilerisinde tatile çıkmış olduk ama olsun. Kapadokya'da ben çok merak ediyordum. Senelerdir gelmeyi planladığım bir yerde. Hatta evlendiğimiz ilk sene gelecektik. Pandemi patlak verdi yani bu Covid hastalıkları falan, gelemedik buralara. Odamız da böyle. Esasında e, odayı da göstermek istiyorum çünkü güzel bir oda ama işte karanlık olduğundan bir tık böyle şey yapamayabilirim, size gösteremeyebilirim. Şu güneşliği çekeyim. Yani biraz aydınlattı sayılır. Burada iki tane berjer var. Rahatlar. Gelir gelmez ilk buraya attım kendimi. Şurada şöyle yuvarlak bir yatak var. Mağara odası zaten gördüğünüz gibi. Şöyle <laughs> yatağın bazası bile taştan arkadaşlar. <laughs> Hayatımda ilk defa böyle bir odada kaldığım için birazcık böyle <laughs> heyecanlıyım, garipsiyorum aslında heyecandan çok. Burada şöyle bir yerimiz var. Şurada şöyle bir dolap var arkadaşlar. Bir de evlilik yıldönümü için geldiğimizi falan söylediğimiz için şöyle balonlar falan da koymuşlardı. <laughs> Sanki balayı odası gibi. Ben onları kaldırdım. Şöyle bir ortam. Yani jacuzzi de varmış. Kullanır mıyız, kullanmaz mıyız hiçbir fikrim yok. Tek sıkıntımız <laughs> tuvaletin kapısı yok. <laughs> Çok acayip. Yani dedim ya hayatımda ilk defa böyle bir otelde kalacağım diye. Şurada hamam gibi bir şey var. Şurada duşakabin var. Burada jacuzzi var. Bu yeraltı şehirleri falan filan var ya. Galiba oralara gidemeyeceğiz. Gitmeyeceğiz daha doğrusu, <laughs> gitmek istemiyoruz. Ee, müze kart. Belediyenin müze kartı. Şöyle durayım, burası biraz daha aydın. Kişi başı bin altı yüz T L olmuş. Yani İstanbul ve Türkiye genelindeki belediyeye ait, belediyelere ait müzeleri gezmek için kullandığımız müze kartın ücreti altmış lirayken buranın bin altı yüz lira. Size, size <laughs> odamın kapısının nereye çıktığını da göstereyim. Şöyle direkt çıkıyor. Gökhan nerede acaba? Video çekeceğim diye gitti o da. Oteli keşfe geliyormuş. <laughs> Böyle bir manzaramız var. Nasıl otel, beğendin mi?
Çok beğendim.
Ben de beğendim. O da sadece bir tık karanlık, bir de tuvaletin kapısı yok. Öyle işte, ama çok güzel bir yerde yani, böyle sanki mağaraların içinde kalıyor gibi falan bir, e, hissiyatı var. Şimdi keşfe çıktık. Arkadaşlar biraz yürüyeceğiz yemek saatine kadar falan. Burada bir kilise varmış. Belki oraya gideceğiz. Bilmiyorum ama kiliseye gitmek için biraz geç bir saat ama saat beş buçuk falan. İşte yemek saatine kadar dolanacağız biraz. Burada çok güzel yürüyüş yapılacak yerler falan da var. Ay biraz sersem gibi <laughs> arkadaşlar, farkındaysanız dört saatlik uykuyla durduğum için çok böyle cümleleri falan toparlayamıyor olabilirim. Yarın daha dinç devam ederim. Bakın şurası. Buradan böyle yukarı <laughs> doğru çıktım ben. İlk arabadan indiğimde çıktım. Biraz başım döndü ama şu an daha iyi hissediyorum kendimi. O yüzden çıkabilirim. Buraya çıkıp sabahları e, balonlar izleniyormuş arkadaşlar. Ay düşüyordum. <laughs> Sersem gibiyim yorgunluktan. Buradan balonlar geçiyormuş. Tam şu bölgeden balonların kalkışını görüp direkt bu üzerimizden böyle geçip o tarafa doğru gidiyorlarmış. Saat altı, altı buçuk gibi kalkın dedi. E, bugün hava durumu sebebiyle iptal edilmiş seferler. Daha doğrusu yarın sabahki seferler. Biz pazartesi de buradayız. Salı da buradayız. İkisinden birinde inşallah balonları görürüz. Kocacığım, <laughs> gittiğimiz her yerde fiyatlardan dert yanıyor olmamızı ne yapacağız?
Vallahi bilemiyorum artık. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok gibi duruyor.
Evet yani korkunç arkadaşlar fiyatlar. Balon fiyatını sordun mu?
Yok balon.
Ben en son iki yüz euro falanken <laughs> bırakmıştım fiyat araştırmayı.
Euro bazında değişmemiştir ya.
<laughs> Olabilir.
Şimdi bakayım.
Gerçekten kendimi mistik bir yere gelmiş gibi hissediyorum kocacığım.
Var ya.
Şimdi otelin önünden bir yürüyüşe çıktık da az önce dedim galiba burada bir kilise gibi bir şey varmış.
Ya değildir ya. Tepedir. Bak millet yukarıda.
Ben göremiyorum kimseyi.
Bak beyaz birileri var.
Aa, Biz gelirken bir sürü otobüs vardı arkadaşlar yolda, yani otele giriş yapmadan hemen önce. <laughs> Düşebilirim bu arada. Neyse, ne diyordum? İşte bir sürü otobüs vardı. Ben de hatta dedim okullar da bir haftalık ara tatile girmiş. Bir de üstüne turistler çok kalabalık olur diye ama değilmiş. Of, manzaraya bakın. Sakin olması işimize geldi yani. Çünkü sakinken gezmek daha mantıklı. Kalabalıkta ben çok daralıyorum. Gökhan, şurada da bir şeyler var. Bir ara <laughs> diyorlardı ya bunları uzaylılar yaptı, uzaylılar yaptı diye. Ben çıkmakta zorlanıyorum çünkü botluyum arkadaşlar. Spor ayakkabım olsaydı daha kolay çıkardım. Tepeye geldik sayılır. Bakın Gökhan çıkıyor. Bir de şöyle bir manzaraya bakın. Çok da sessiz, müthiş bir atmosferi var şu anda ve kimse yok. Kocacığım, zirvedesin.
Zirvede olmak bizim işimiz.
En zirveye geldik. Kiliseye geldik arkadaşlar. Hava kararmadan yetiştik.
Daha mı iniyordu?
Bilmiyorum ki.
Bak oraya nokta var.
Ha, buradan çıkılıyormuş ki zaten. Biz nereden çıktık?
Bu ne ya?
Şurada da bir şey var. Şurada. Bu arada bayağı uçurumun kenarındayız ha.
Evet, şurada yaşıyormuş.
Şuraya da bakalım. Çıkışmış zaten orası. Oraya bakın, sonra buraya bakın diyorlar. Şurası da var. Bak şurada da var.
Bak dubleks.
Gençler çıkmışlar.
Aynen dubleksmiş bu.
<laughs> Şimdi bir mikrofonu kapatacağım ve buranın sessizliğini dinlemenizi istiyorum. Tabii Gökhan sessizliği bozmazsa dinleriz. Şurada da bir otel varmış. Yalnız bu otelin yeri Miko.
Buradan aşağı iniyor.
Yalnız çok karanlık. Benim kamera hiç çekmiyor.
Hı hı. Ben ışık tutarım arkadan.
Yok yok. Yine algılamıyor.
Ya diğer taraf.
Gün ışığında güzel çekiyor bu. Çok enteresan bir yer ya. Ben böyle yerleri gezmeyi çok seviyorum. Gezerken de hep şunu hayal ediyorum. Keşke böyle bir zaman <laughs> makinesi falan olsa da buralarda böyle yaşayan insanların hayatlarını görebilsek. Hep bunu düşünürüm. Böyle saray, müze falan gezerken de hep aynı şeyler gelir aklıma. Şu tarafa doğru da bir çıkacağım. Gökhan nerede? Gökhan!
Gökhan yok arkadaşlar. Kocamı kaybettim. Gökhan. Neredesin ya? Ödüm patladı.
Dibindeyim.
<laughs> Ne yapıyorsun orada?
Diğer taraftan dolan gel.
Tamam.
Kimsiniz?
Sinem ben. İlk karın.
Gelin çorbamı için buyurun.
<laughs> Geliyorum.
Buyurun gelin çorbamı için. Misafir edeyim.
İçeri giresim yok. Ne yiyordun burada?
Yemek dışarıdan avlanıyordum ben. Dışarıdan avlanıyorum abla. Bu taraftan
Ne?
geyikler falan oluyor. Sabahları gelen geyikler. Onları buradan okla avlıyorum.
Gökhan doğal yaşam alanını bulmuş gibi. <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Otel tutmaya gerek yoktu ya.
Ay çok komik. <laughs> Şu an öleceğim gülmekten.
<clears throat>
Çok mutluydun içeride.
Otel tutmaya gerek yoktu ki.
Bence de burada kal.
Çadırımızı alıp gelip burada kalabilirdik.
Yalnız buranın ışığı şu anda çok güzel biliyor musun Gökhan? Aşırı aydınlık.
Evet.
Şurada da apartman var. Gökhan keşfetti yine bakın.
Evet, dört katlı apartman var. Tam uca.
Kim? Nereye?
Bak uca.
Tripodunu bence orada unutmuş.
Tripod değil mi o?
Aa evet. Fotoğraf falan çekilsin diye mi bırakılmış?
Bilmem. Tam da uca koymuş yani.
Şu an niye biz böyle her şeye şaşırır konumdayız kocacığım?
Bilmiyorum.
Her zamanki gibi sigara izmaritlerimiz, pet şişelerimiz, sigara paketimiz falan tipik Türkiye'deki turistik yer gezisinde bulabileceğimiz şeyler.
Görüşürüz. Yani. Ha, şurası bizim otel. Oradan mı görüyorduk? Bu araya çıkan birilerini gördüm ben.
Ya tripod değil o ya. Bak kesin buralara da mum dikiyorlardı.
Evet.
Sinem Ayten iki sivri buna karar verdi.
Nasıl anladın? Ama görünmüyordur ki, ışık tutayım.
Yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Biraz dinlenelim dedik, odaya geldik. Bir beş dakika falan. beş dakika değil ya. Ne kadar oldu? Yarım saat falan oldu işte. Biraz dinlendik. Bir yarım saat falan erken geldik. Ben lenslerimi çıkardım. Çünkü güneş kremi yine lensime <laughs> aktı. Bu sefer ilk günden oldu. Lenslerimi bir çıkarayım, gözlükle devam edeyim. Bayağı yürüdük çünkü çıkarken kolaydı da dönüş biraz zordu. Rampa ya, bir de yerler topraktı. Hani düşeceğim falan diye korktum. Hava da bayağı serinlemiş. Çok soğuk şu an. İyi ki montumu getirdim.